Artı bunun üzerine de %18,5 gibi bir artışla beraber en düşük devlet memuru aylığının 56 bin 57 bin arasında bir rakamda olacağını düşünüyorum. Mesela şu anda göreve yeni başlayan bir öğretmenle gidelim. Göreve yeni başlayan bir öğretmenin aylığı yaklaşık 52 bin lira. 52.428 lira. Göreve yeni başlayan bir öğretmenin aylığı büyük ihtimalle yeni yılda 63.312 liraya çıkacak. Mesela birin dördü 3600 ek göstergeli bir öğretmenin şu anda aylığı 61.155 lira. Bu aylığında 1000 lira üzerine de %18,5'la beraber birin dördü bir öğretmenin aylığının da 73.650 liraya çıkacağını düşünüyorum. Mesela 8'in biri bir polis memuru şu anda aylığı 67.743 lira. Bu durumda olan bir polis memurunun aylığı da 81.500 lira gibi bir rakama çıkar. Bir profesörün şu anda aylığı 110.436 lira. Bir profesörün aylığının da 110.436 liradan 132.000 liraya çıkacağını düşünüyoruz. Din görevlisi 9'un biri din görevlisi bir vaizin aylığı şu anda 54.450 lira. Yine 1000 lira üzerine gelecek. Buna da %18,5 gibi ortalama artışla 65.000 lira seviyesine çıkar diye düşünüyorum. Yani bir önce sizin söylediğiniz rakamlara yakın rakamlar. Ama devlet memurlarının emeklilerinin durumu farklı. Şimdi devlette iki türlü çalışan var. 1-10-2008'den sonra ilk defa memur olanlar 5510 sayılı yasayla devlet memurudurlar.